Süreyya Bey, beyler aç. Hadi buyurun sofraya.
Aras, Deniz gel.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun şöyle.
Yeşim.
Pardon, pardon, pardon canım. Pardon, pardon.
Ay düştü kız. Ay. Canın acıdı mı?
Habibe ne yapıyorsun?
Ay bırak sen bırak. Dur.
Ama öyle melmel Çınar'a bakarsan düşersin ha böyle. Az akıllı ol kızım da.
Habibe bir yürü git evine. Abi evine gitsin ya.
Hadi siz yiyin. Hepsini ben ettim. Maşallah ba. Aa, anladım ben onu. Demek istedi ki bak. Habibe sen haklısın ama kız da misafirdir, eziklemeyelim onu. Hadi sen şimdi evine git, kız kıskanmasın. Aynen böyle demek istedi ba. Ah, ne kadar da akıllı uşak.
İmdat! İmdat!
Yeşim! Ne oldu bebeğim?
Leyla, ben aşağıda dolaşıyordum. Tamam mı dedim ki ay dedim ben Çınar'ın büyüdüğü yerleri bir göreyim dedim. Önce böyle bızız arılar saldırdı. Sonra bir baktım böyle canavar gibi inekler möyledi. Sonra ben korkudan sıçrayınca bir baktım böyle kocaman bir böcek. Böyle böyle nasıl biliyor musun? Böyle at kadar falan yani. Üstüme atladı.
Yedi mi seni?
Ay ne bileyim ısırdı mı acaba? Isırsa anlardım ama değil mi? Anlardım değil mi? Değil mi?
Ay anlardın bebeğim, anlardın, korkma. Gel otur. Su filan ister misin?
Yok istemiyorum.
İneğin bağırmasından korkan bir kız. Peh. Ha bizim buranın kızları o inekten süt sağar. Ha sen anca bağır.
Tüh. Ay o hiç tutulur mu öyle ya? Makineler var. Onlardan alsalar ya. O süt kokmaz mı? Pastörize süt daha iyi değil mi mesela ha?
Çınar'ım hiç sevmez. Ha buraya geldiğinde hep o sütten içecek. Dolmalar yiyecek, turşular yiyecek. Ha sen bunları bilmezsin değil mi?
Bilmiyorum.
Ama benim Habibem ne güzel, hepsini bilir. Zaten Çınar'ım da masada Habibe'min ettiği yemeklerin tadına doyamadı.
Konuyu nereden nereye getirdin babaanne? Pes.
Nereye getirmişim? Bilsin. Ama uşak burada yaşayacak. Kışın aşağıda çalışacak, yazın buraya gelecek. İstanbul geçicidir. Toprağım gibi o da gelecek memleketinde yaşayacak. İnekten süt sağmasını bilen bir kız lan.
Burada mı yaşayacağım?
Evet.
Ay ama ben burada yaşayamam ki be. Sence yaşayabilir miyim Leyla? Tüh. Ay, yaşarım tabii. Sonuçta Çınar nerede? Ben orada. Değil mi Leyla?
Ha, öyledir tabii de. Ha ya sen babaanneme ne bakıyorsun? Laf işte laf olsun değil mi babaanne? Ha? Hem Çınar'ın Habibe'den hoşlandığı falan yok.
Yok. Ay. <laughs> Hay ben de ineklerin, böceklerin şokundan burada durmuş sizi dinliyorum. O kıza Çınar bakmaz bir kere. Bakmıyor da. Kız ona takmış. <laughs> Ne yapacağız? Gariban diyeceğiz. Hop geçeceğiz. Hem Çınar'a deseniz ki yeşim mi turşu mu deseniz turşuyu seçmez bence. Tüh.
Oho! Siz şehirli kızlar burada böyle oturun. Bakın biz ağaca tırmanıp bir sürü incir topladık. Oy.
Defne! Ay ben ağaca da çıkamam ki. Kesin o Habibe çıkıyordur he.
Babaanne gel. Şu incirleri reçel yapalım da bana da öğret.
Ha bu pulun da başına taş düştü. Tut bunları sonra getir.
Ay! Ay.
Babaanne çok ayıp.
Ne etmişim? Sanki etmişim bir şey.
Ya ne hale getirdin kızı?
Ha ben getirmeseydim, Çınar getirseydi daha mı iyiydi? Ha?
Kızı yol yakınken caydırmak lazım. Senin gibi mi olsun? Torunumla seferber olduk. Toprakla ikinizin bozluğunu düzeltmek için. Bir başka torunla daha mı aynısını yaşayayım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.